Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bütün ekip arabada toplandık. Gizli gizli işler yapacağız. Yani gizli gizli işler derken biraz gizli çekim olacak. Şöyle anlatayım arkadaşlar size. Malum bir haberimiz var bu gündemde. Şu anda malum bir haber var. Bir restoran, köfte satan bir restoranın etinde domuz eti tespit edilmiş. Ve biz de çok merak ettik. Gerçekten böyle bir şey var mı? Böyle bir şey varsa bunca zaman biz kandırıldık mı? Gerçi ben çok yemiyordum da orada. Serkan çok yiyordu. Bak Serkan elini kaldırdı direkt.
Serkan, sen nasıl domuz eti yersin?
Çok güzeldi be.
Çok güzeldi diyor.
Çok mu güzeldi?
Domuz eti değil bu arada. Domuz eti olsa o kadar ucuza mı satılır?
Bilmiyoruz arkadaşlar. Bunların hepsi bir iddia olduğu için biz de gidip emin olmak için. Gerçi domuzun tadını da bilmiyoruz yani. Domuz olup olmadığını da nasıl anlayacağız bilmiyoruz ama gidip bir bakmak istiyoruz.
Tabii ki de. Çok şükür hiç yemedik.
Kalabalık mı? Hala nasıl ilerliyor? Tadı nasıl? Allah'ım inşallah domuz yoktur gerçekten.
Gerçekten.
Çok korkuyoruz. Restoranın ismini vermeme sebebimiz de arkadaşlar gerçekten domuz olsa ne yaparız? Ya da bunu bir iddiadan ibaret olduğu için isim vermek istemiyoruz aslında.
Ve bu bir reklam değil. İsim verirsek yani bir şeyleri beğeniriz, belki de beğenmeyiz. Bunu reklamlaştırmak da istemedik. Zaten muhtemelen kim olduğunu hepiniz çok iyi biliyorsunuz.
Herkes biliyor arkadaşlar. O yüzden çok da fazla bir şey söylemeye gerek yok.
Evet.
Videoyu şimdiden beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz bu arada. Hepinizi öpüyoruz. O zaman ne yapıyoruz? Yola çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, biz şimdi geldik malum restoranın önüne. Neyse arkadaşlar, şu an önündeyiz. Gireceğiz içeri. Bir tane de köpek geldi galiba.
Ay kurban olurum sana be.
Gel.
Ay bebiş.
Lan şey mi koparacak? <laughs> Oğlum şey mi koparacak yiyecek? Manyak mısın bu?
Ay neler yaşıyoruz şu an, ben gitmek istiyorum.
Gel seveyim seni.
Ben buçuk köfte yerim ya.
Şimdi ızgara çeşitleri de ben köfte söyleyelim ortaya. Bence. Köfte 180 liraymış.
Bu niye harbiden bu kadar ucuz?
200 gramı 180 lira. Sucuk yer misin? Sucuk da söyleyelim. Ben sucuk yemem oğlum.
Ne?
Aa, tavuk gelmiş.
Sabah yetmez sucuk.
Biz bir köfte porsiyon alalım 200 gram. İki tane mi alıyorum bundan? İki köfte alalım. İki tane de hamburger.
Ben hamburger yemek istemem. Ben köfte yemek istiyorum.
Tamam, bir tane hamburger menüsü olsun. Tek köfteli. Patates olsun.
Ben de tiramisu.
Ama yemekten sonra.
Teşekkür ederiz, sağ olun. Bu arada bir şey soracağım. Bu aralar çok gündemdesiniz. <laughs> Neyden? Düzeldi mi? Kim çıkardı bunu? Boştu.
Evet gördük. Bu olayı tekrar yaptılar yani.
Teşekkürler.
Sağ ol. Yalnız kamerayı göstermek için verdiğimiz çaba.
Arkadaşlar şu anda biz kamerayı... Ben bu arada size bakarak konuşayım. Arkadaşlar bu arada kamerayı göstermemek için elimizden geleni yapmaya çalıştık. Şu an kameranın üstünde birileri de her an geliyor bu arada.
Evet.
Arada bir kamerayı kapatabiliriz. Çünkü çok saklıyoruz kamerayı şu anda. Çocuk bize dedi ki duymadıysanız hemen açıklayayım. Geçti dedi o dedi. Eskiden yani birkaç gün önce dedi mesela çok yoğun gündemdeydik. Ama şu anda da çok gündemde değil. Şu anda fark etseniz çok kalabalık dedi. Birazdan gösteririm.
Ve gerçekten oturacak masa yok. Bu bir. İkincisi 4 yıl önce de aynı muhabbet yaşanmış.
Ha bu arada ilk defa olmamış. 4 yıl önce de yaşanmış bu.
Evet. Evet. Böyle dediler.
Ona şaşırdım mesela, ben 4 yıl önce haberim olmadı böyle şeyden.
Yani gizli kapaklı işi olmuştur.
Aa, sanki bir at eti mevzusu vardı. Domuz eti değil de at eti mevzusu vardı. Şu anda domuz eti mevzusunu çıkarmışlar arkadaşlar. Şaşırtıcı.
Evet.
Gerçekten. Neyse.
Gerçekten ama kamerayı güzel saklıyoruz şu an.
Evet.
Birileri geliyor.
Teşekkürler.
Şey değil miydiniz Sıla?
Evet.
Evet.
Ha, tanıdım ben sizi. Sürekli TikTok'ta karşıma çıkıyor.
Evet,
Bir
Evet.
TikTok'ta da.
aralar takipçiyim.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Arkadaşlar kameranın önünü kapattı az önce garson ve garson bizi tanıdı.
Evet.
İnşallah video çektiğimizi düşünmüyordur ve bizi kesin izleyecek.
Ha, izlesin, onda sıkıntı yok.
İsim vermiyoruz ama buranın ismini.
Ama şey yani kötülemek için gelmediğimizi bilsinler yani.
Evet, tamamen kesinlikle katılıyorum sana burada sana.
Aynen.
Biz isim vermeden ve gerçekten hani gerçekten doğru mu değil mi diye öğrenmeye geldik aslında.
Evet gerçekten evet.
O sırada bizim masa.
O sırada bizim...
<laughs> O sırada bizim masa donatıldı şu an masa.
Arkadaşlar şimdiden böyle şeyler geldi. Bence iyi şeyler geldi yani bence. Yani bilmiyorum, bu sosu çok seviyorum ben. Daha önce tatmıştım.
Arkadaşlar şu an tuvaletlerdeyim. Aynayı görüyorsunuz zaten. Bir şey anlatmama gerek yok. Buralar bayağı bir pis. Yani ben pis görüyorum şu an burayı. Lavabo da aynı şekilde. Yani çok temiz sayılmaz. Ama tabii ki de içerisi çok yoğun. Belki de yoğunluktan bir temizlik yapamadılar. Onu da bilemiyorum ama gördüğünüz gibi durum.
Arkadaşlar bu arada köftelerimiz geldi. Köfteleri birazdan çekeceğiz. Hamburger çok önce geldi bu arada. Bu benim dikkatimi çekti.
Hı hı. Ve hızlı geldi.
Sipariş verir vermez geldi hamburger. Bu güzel ve hamburgerin görünümü çok güzel ve köftesi şöyle göstereceğim size. Bayağı iyi.
İnşallah domuz eti yemiyoruzdur.
<laughs> Yok saçmalama.
Çok korkuyorum şu an. Günah gireriz.
İnşallah değildir bu arada. Allah'ım dua edelim de bu arada. Ben dua etmek istiyorum.
İnşallah. Gerçekten ben...
Ya varsa da bizim günahımız değil onların günahı bu arada. Dua edeceğim.
Tabii ki de.
Allah'ım inşallah domuz eti yoktur. Eğer varsa Rabbim. Yani sen bizi koru Rabbim. Sen bize günah yazma Allah'ım inşallah. Sıla'ya yaz benim günahlarımı.
Tövbe be. <laughs> Döverim bak çocuk.
<laughs> Allah'ım Sıla'ya yaz Allah'ım sen.
Ne alaka var ya?
Zengin olur oluyorsun Rabbim.
Neyse bir etleri bir çekeyim size göstereyim. Bence bir etlerde bir sorun da yok. Gayet güzel bir köfte. Yani hamburgerin içindeki cheddar peyniri falan var. Şöyle köftesi çok güzel. Sıla'nınki de öyle. Bence her şey çok güzel duruyor şu anda.
Etin içini göster.
Bir etin içi de gayet güzel yani. Şimdi artık tadına bakalım. Ben hamburgerin bakacağım. Sen ilk köftenin bak. Sıla'dan birazcık geç alabilirsiniz. Güzel mi değil mi? Ay niye yaptı suratını öyle Sıla? Korkarım öyle. Niye öyle yaptı? Hı?
Çok beğenemedim ya.
Niye çok beğenemedin? Ne tadı aldın mesela?
<clears throat>
Elleri titriyor.
Ya tabii ki de korkuyorum yani. Korkmuyor değilim. Ama yani bir yorum alsan zaten anlayacaksın. Böyle lastikimsi bir tat var değil mi?
<laughs> Lastikimsi bir tat mı var?
Hep öyle.
Hep öyle miydi? Ben bir hamburgerine bakacağım. Bismillahirrahmanirrahim.
Bakalım. Neyim var? Güzel mi?
Hı hı. Bir şey diyeceğim. Bayağı iyi bu arada. Hamburgerini tatmak ister misin?
Ama sen bunu al.
Tabii ki de köfteden tatacağım. Bence hamburger benim evde yaptığım hamburgerle birebir. Salatasını çok beğendim bu arada. Şimdi köftesinden tadacağım. Çok merak ediyorum.
Al tat.
Aslında olay köftede.
Tabii canım.
Kokusu çok güzel. Tam mangal kokusu var.
Hı hı.
Sakızımsı. Sen keserken bile böyle sakız gibi şey oldu, ayrıldı.
Evet işte. Lokum gibi de kesildi yani ama o da var.
Evet. Bu arada ben et hiç sevmem. Yani şu an sırf sizin için yiyorum, öyle söyleyeyim. Ben nedense kokoreç tadı alıyorum şu an. Hı hı. Ama beğenmedim.
Ben de beğenmedim.
Ben kıyma köfte tadı almıyorum. Arkadaşlar gerçekten köfte tadı yok. Yani burası bir köfteci de olmuş olsa ben köfte tadı almıyorum. Köfte tadı alamadım ama hamburgerde bir köfte tadı var. O yüzden köfte yediğimi algılıyorum yani. Bence bundan bir tat almayacaksın tadı. Bu tat. Bence beğeneceksin.
Bunu beğendim.
Bu gerçekten güzel hamburger.
Bunu beğendim evet. O da sosundan kaynaklı fazla yoğun bir sosu var.
Köftesi sakız gibi değil.
Hı hı. Ketçap mayonez falan yok mu?
Bunun köftesi çok sakız gibiydi.
En azından tadını bastırıp yiyeyim. Ha mayonez varmış yanında.
Söyledim bunu bu arada. Ben istedim. Hemen getirdiler. Garsonlar çok çok iyi ama.
Hızlı.
Çok hızlılar. Yani bilmiyorum uyarıldılar mı bu olaydan sonra. Sanki çok kalabalık.
Bir şey söyleyeyim mi? Biz yemek gelene kadar bir tık daha azalmış olabilir ama geldiğimizde hiç masa yoktu.
Şu an tıklım tıklım doldu. Arkadaşlar kalabalık gördüğünüz gibi gayet kalabalık bence.
Ya insanlar demek domuz etini seviyor.
Şu an garson yanımızda. Evet sen ne yapıyorsun ya?
Yeme abi ne yapıyorsun?
İyi ben domuz eti çek canım. <laughs> Geleyim yiyeyim dedim.
Ben bak yiyemem.
Sana bence bir hamburger keseyim ben.
Bence de yoksa ben aç kalacağım. Çok zorluyorum şu an kendimi.
Aç kalacak yoksa.
Normalde ben bu köfteleri
Ya
Bir tane daha hamburger söyle bence.
bitirmiştim.
hayır hayır çok fazla yemesini ben tercih etmem. Ya gerçekten bir şey varsa dokunmasın bize. Şu sosunu çok merak ettim.
<laughs> O sırada bize Serkan.
Serkan bu arada arkadaşlar nasıl yiyor size anlatamam, köftesi bitti. Serkan korkmuyor musun ya?
Peki seviyor musun tadını?
Ne, domuz etinde.
<laughs> Hayır. Hayır. Şu an köftenin tadını beğendin mi? Senin de bir yorumlarını alalım.
Benim her zamanki yediğim köfte.
Her zamanki yerim köfte tadı arkadaşlar. Duymadıysanız.
Bilmiyorum. Ama ben şu an açmışım ve hiçbir şey düşünmüyorum. Bu sosun tadını da beğenmedim.
Oynanan oyunların farkındayım.
Çok güzelsin ben.
Nereden geldin?
Ben niye herkes domuz gibi görüyorum şu anda.
İlk yediğinde bu etkiyi veriyormuş çünkü.
Da mısın?
Ne?
Domuz etini ilk yediğinde domuz etkisi mi veriyormuş?
Böyle etki veriyor işte.
Saçmalamayın oğlum. Gerçekten domuz eti yoktur ya.
Ağlarım bak.
Bu arada arkadaşlar şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Eğer gerçekten domuzun tadını... Garson da ikide bir gelip gelip bakıyor buraya, çok korktum yani. Ben Serkan'a bakarak konuşacağım, siz anlayın. Şöyle bir şey söyleyeceğim. Eğer domuzun tadını bilmediğimiz için şu an gerçekten domuz mu yiyorum? At etinin de tadını bilmem. At eti mi yiyorum?
Tabii canım.
Hiçbir şey bilmediğim için yiyorum yani şu an.
Evet.
Yani domuzun tadını bilseydim söylerdim yani bu domuz derdim, anladın mı?
Tabii canım. Belki de aranızda bilenler vardır tabii. Herkesin şeyi kendine farklı ama ben böyle yapmak zorundayım çünkü benim mikrofonum kaydı arkadaşlar.
Hı hı.
Tadı yani köftenin tadı bir tık lastik gibiydi. Onun haricinde çok wow kötülüğü yoktu yani.
Mayonezi buladım. <laughs> Ben nasıl daha fazla yemek istemiyorum ya.
Ben de.
Korktum bir.
Ama korkmak değil, çok fazla domuz eti falan dedik ya. Bu yüzden peçete alabilir miyim? Çok fazla domuz eti dediğimiz için ister istemez midemiz bulandı.
Evet.
Ben böyle mi konuşsam, ne yapsam?
Olur.
<laughs> Ben de.
Ben yemiyorum.
Bir şey soracağım. Bize makarna yapar mısın? Eve gidince. Sen doydun mu? Bir saat sonra falan acıkırız gibi. Çok yemedik çünkü, değil mi?
Yaparım ya. En azından benim makarnamın içinde başka bir şeyler yok.
Hmm.
Yani burada da yok, var mı yok mu gerçekten bilmiyoruz. Bak yine arka arkaya söylüyorum ama.
Yok abi vallahi yok.
Yok değil mi? Psikolojik mi etkiliyor bence?
Tabii. Ama bir şey söyleyeceğim. Ben ilk hesabı gördüğümde, hesabı değil de fiyatları gördüm ve çok şaşırdım.
Fiyatları mı?
Yani bir tane köfte ekmek 180 lira. Gel ben sana doğru yapayım. Bir tane köfte ekmek, <laughs> Melih'in de hoşuna gitti. Bir tane köfte ekmek, yani ekmek de değil, köfte porsiyon 180 lira. Bence çok öğrenci dostu bir yer.
Bu arada ben kediyi içeri almışlar ya, ben orada puanı verdim abi. O kedi buradaysa burası samimi bir yerdir.
Zaten.
Arkadaşlar şuna bakın. Bu arada bu beni çok onur etti. Kedileri asla dışarı çıkarmamaları gerçekten çok hoşuma gitti yani. Pis, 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 pis. Ah, ne, kanala mı abone olsunlar? Evet diyor. Bak. Ay kurban olurum sana be. Ya bu çok tatlı. Saçmalama Serkan. Serkan diyor ki kediyi ya kedi eti yiyorlar. Allah korusun.
Ay Allah korusun ya, ne alaka?
Serkan. Yıkarım burayı ha. Ya ben niye anladım biliyor musunuz? Et niye böyle lastik gibi koptu ya?
Değil mi?
Hala gözümün önüne geliyor. Niye?
Ben seni özlemişsin.
Allah Allah, ben niye çok böyle...
Ben de
Ay çok beğenemedim ya.
ya biz şimdi bizim bir köftecimiz var arkadaşlar İzmir'de ve çok severek gidiyoruz.
Hı hı. Biliyorsunuz bunu. Kelepçe videosunda yemiştik değil mi?
Hı hı, kelepçe videosunda yemiştik hatta. Onun köftelerinden sonra burasını hiç beğenmedim. Onun köfteleri gerçekten köfte köfte yani.
Evet, katılıyorum.
Çok güzel bir şey. Mesela Melih et yiyemez.
Yemem.
Bir tek orasının köftesini sever yani.
Şu senin mi beni? Ver tadına bakayım ama.
Serkan kalanı bile yemek istiyor.
Hiçbir şey bırakmadı Serkan. Oh, afiyet olsun.
Oh yarasın aslanım. Sen akşam hastaneliksin o zaman.
Ya demeyeyim öyle.
Ya Allah korusun tabii ki de.
Ya sonuç olarak biz buraya kötülemeye gelmedik. Biz tadına bakmaya geldik. Nasıl olduğunu görmeye geldik.
Tamam. Ben de açık açık söyleyeceğim. Yorumlarımızı bu arada biraz sonra yapacağız. Tatlı yiyelim. Tamamen yorumlarımızı.
Evet. Tatlıyı da yorumlayalım.
Tatlıyı da yorumlayacağım. Her şeyi yorumlayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biz şimdi eve geldik. Yorumlarımızı yapacağız bu malum restoran hakkında. Bence ilk Serkan yapsın. Çünkü Serkan sen bizden çok daha fazla yediğin için çok fazla da bizim konuşmamıza gerek yok bence bu videoda.
Evet.
Sence?
Yani benim her zamanki yediğim gibi çok değişen bir şey yok. Fiyatı da aynı şekilde. Fiyatı zaten önceden de ucuzdu.
Hı hı.
Sadece şöyle kıkırdak çıkıyordu içinden. Onu temizlemişler bu arada. Çıkmadı bu sefer. Onu temizlemişler. Lezzetine bir tık daha iyileştirme yapmışlar gibi. O yüzden 10 üzerinden 1 veriyorum.
Bence arkadaşlar şöyle, ben daha önce çok, ya bilmiyorum oradan yediğimi hatırlıyorum ama bu kadar lastik gibi olduğunu düşünmüyorum yani, değildi.
Ben de.
Çok lastik gibi olmuş ya, baya böyle çatalla Kestim tak dedi koptu. Ama bir tarafı böyle lastik gibi uzadı mesela.
Evet. Evet.
Neden onu anlamadım.
Evet.
Ben hiç beğenmedim köftesini.
Ben de beğenmedim.
Hiç dedi gerçekten. Kokoreç yiyen var mı aranızda bilmiyorum ama kokoreç tadı aldım ben. Direkt kokoreçti yani. Yani hamburgeri çok güzeldi. Geri kalan her şey de çok güzeldi yani.
Hı hı.
Yani hamburgeri çok güzeldi derken böyle çok güzeldi hamburger diyemem.
Evet, ama tatlıyı çok beğendik.
Tatlı çok güzeldi. Diğer bütün o masadaki her şey çok güzeldi ve çok ucuzdu.
Evet.
3 kişi, 2 köfte, 1 hamburger, 3 kola ve piyaz, işte bilmem ne, başka ne vardı? Tatlı, çaylarımız da vardı.
Çay, kola falan.
Toplam 768 TL tuttu. Yani başka bir yere gitsek bu kadar para verir miydik?
Yani 1500 1000-1500 arası verirdik.
Verirdik doğru. Şu an çok ucuz geldi mesela bana.
Evet.
Sizce domuz var mıydı? Asıl soruya geçiyorum.
Bence yani dediğim gibi köftenin tadı çok kötüydü. Yani onları konuşmaya bile gerek yok. Ama bu kadar ucuz olmasına gerçekten çok fazla şaşırdım. Yani domuz eti var mıdır bilmiyorum ama yoktur bence. Çünkü Türkiye'deyiz.
Bence de.
Yani elhamdülillah Müslümanız da aynı şekilde ve bu çok yanlış bir şey. Yani domuz eti koymaları. Zaten 4 sene önce de at eti muhabbeti çıkmış.
Hı hı.
Yani birisi gerçekten karalamaya çalışıyor olabilir. Diyeceklerim bu kadar. Ben sadece tatlısına bayıldım.
Sıla hiç yemedi bu arada köfteyi. Bir ısırık aldı ve direkt bıraktı.
Hiç.
Sıla'nın hiç ağız tadına uymadı. Ben zaten hiç yiyemezdim. Yani sosa bulayıp da yiyemezdim bu arada. Çok çok çiğnedim.
Evet. Evet. Ama fiyatına göre iyi miydi? İyiydi.
Fiyatına göre iyiydi de fiyatına göre iyi olan çoğu köfteci var.
Ya tabii.
150 liraya gidip köfte de yiyebilirsin bir köfte ekmekçide mesela.
Ya doğru.
Genel olarak bence atmosfer olarak da arkadaşlar ben tamamen bütün puanımı garsonlara vermek istiyorum. Çünkü garsonlar çok iyi ilgilendi, zaten bizi tanıdılar.
Evet. Evet.
Kasadaki kız da bizi tanıdı. Bu arada sana da selam eğer izleyeceksen. Hepsi çok tatlıydı. Bence bu malum restoran çok fazla şey gördü. Hype yakaladı. Çok da ucuzdu.
Hı hı.
Herkes o için. Biz bile gittiğimizde siz de gördünüz. Tıka basa doluydu.
Hı hı.
Bence bir karalama kampanyası olduğunu düşünüyorum. Bu da bir iddia.
Ben de. Evet tabii ki de.
O yüzden benim puanımı arkadaşlar veriyorum 5.
Hı.
O da tamamen garsonlara verdim o 5 puanı.
Ben 2 puan tuvaletlerinin çok pis olmasından kırdım. 2 puanı da köftenin gerçekten lezzetsizliğinden kırdım. Yani bir puanı da sağdaki kız bana çok kötü baktı. Ondan kırdım bir puanı da. Çok tatlı olmasına rağmen bir puan da ondan kırdım. 5 puan veriyorum ben de. Ama yani keşke köfteleri bir tık daha geliştirilebilse. Çünkü adı üstünde köftecisin yani sen.
Kesinlikle katılıyorum. İnşallah da domuz eti yoktur gerçekten içinde.
İnşallah.
Umarım yoktur. Eğer varsa da onların günahına, yoksa da çok şükür Allah'ıma.
Tabii.
İnşallah yoktur yani. Ben tek bunu da demek istiyorum. Çok korkuyorum çünkü Müslümanız ya. <laughs> Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar.
Evet.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların gelmesi için videoyu beğenmeyi ve yorumlara sizin ne tarz içerikler çekmemizi istiyorsanız onları yazmanız yeterlidir. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize çok dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.